Herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Yepyeni videodan merhaba. Bugün sizlere Londra trafiğinde motor süreceğiz. Bakalım. Yani trafik sadece İstanbul'da yok. Londra'nın trafiği de çok kötü. Şundan sebep çok kötü. Bir otobüs yolları var. O yüzden normal araçların yolları çok kapatılıyor. E, bu gerçi biz motorcuların işine geliyor. Bu arada Yahudi mahallesindeyiz. Ee, yani geçtim bitirdim ama hala Yahudi görebilirsiniz. Görüyorsunuz bir hanede ona yakın çocuk var maşallah maşallah. Ee, deli gibi yürüyorlar. Ama bakın bir de böyle bir şey var. Normalde Londra'da belli bir yaş altı çocukların kendi başına gezmesi yasak ama bakar mısınız beş altı yaşında bir kız kardeşlerini almış sağa sola götürebiliyor yani. Çok bu mahallede öyle kural geçmiyor herhalde, öyle tahmin ediyorum. Şuraya bakar mısınız? Yani nasıl güvendin? Ben bile bu kadar çocuğu alıp götürme şeyini yapamam. Neyse biz trafiğimize dönelim. Londra'da akşam trafiği ve sabah trafiği çok kötü oluyor arkadaşlar. Görüyorsunuz bakın araba sahipleri böyle saatlerce on dakikalık yolu gidemiyorlar. Tabii ki bakın burada ne diyor? Motorlar otobüs yolunu kullanabilir. Biz de otobüs yolunu kullanıyoruz. Yalnız hız limiti şu an yirmi. Yani yirmiyi geçemezsiniz. Bakın orada hemen bir tane sarı bir şey var. Ağaç var ya şu. Aa var ya. Ne haber lan? on yedi ile gidiyorum. Çeksene. Neyse arkamda taksi var. Bir de taksiler bu yolu kullanabiliyor. Bir de bisikletliler. Şimdi bu yolun olmadığını düşünün. Ee, şu trafikte ya sağdan ya soldan deli gibi hamleler yapmak zorunda kalacağız. Ama biz motorcular için tabii ki ne var? Kural yok. Sağ olsun devlet bizi düşünmüş. Bir de yollar eskiden çok genişmiş ama e, burada bisiklet sürmek yaygın olduğu için mesela şu an burada yok ama ileride görürüz bir iki yolda. Yolu kaldırımdan kesme yerine yoldan bir yarım metre ya da bir metre bisiklet için verdiler. Hem sağ tarafta hem sol tarafta bisiklet yolu da var. Ee, öyle oldu mu yol iyice e, sıkışıyor. Otobüsler için güzel. Çünkü otobüsler hiçbir şekilde trafiğe takılmıyor. Tabii her yerde değil. Bazı yerlerde otobüs yolu yok. Mesela benim evin orada yok. Çünkü hem bisiklete yol vermişler. Hem de arabalara dedim mi yok. Otobüs bir kere durdum mu müşteri indirmek, yolcu indirmek için e, arkasında efsane deli bir trafik oluşuyor arkadaşlar. Mesela burada otobüs yolu var. Otobüs müşterisini bıraksa bile, yolcusunu bıraksa bile, şöyle geçelim biz. E, trafik sağından akıp gidebiliyor ama e, bazı yerlerde öyle bir şans yok maalesef. Üf, şu motora bak, Allah'ım nasip et. C S, C S serisine bayılıyorum ya. Evet, yani şu an trafiğimiz, ben yine dediğim gibi bakayım daha, daha tam trafik de başlamadı bu arada. Onu da söyleyeyim sizlere. Hatta ben ne yapayım biliyor musun? Şu ablamın önüne geçeyim. Şöyle hiç arkasında beklemeyeyim.
Üf, geceleri ben burada kebapta çalışırken şu sola bu durak yok mu? Bu durağa geliyordum. Allah'ım ne kadar pis bir yer burası. Anlatamam. Burası Seven Sister diye geçiyor ama. Abo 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 abo. Aa bak mesela. Şu dayı penaltı görmedi. Allah'tan bir iki saniyeyle yırttı. Normalde dönüş yapmıyorsanız bu sarı boksun içinde duramıyorsunuz. Hemen arkada bir kamera var. Böyle çat diye çekip evinize seksen küsür bir pound para cezasını yolluyor. Ya, trafikte motor sürelim dedik. O da şansımıza trafik açıldı değil mi? Nereye hızlı geliyorsun? Nereye hızlı geliyorsun? Yani amacın ne? Hızlı gelirken amacın ne? Allah Allah. Aynen ben. Hadi bak orada kamera var. Hızlı gel gelebiliyorsan. Şuradan bir hızımızı düşürelim. Ee, afiş olmayalım millete. Hadi bakalım. Az önce malın biri bilerek üstüme sürdü var ya. Yani bir de gelmiş bana diyor ki niye yolunla gitmiyorsun? Lan oğlum işte. Yolumdayım, ne artistlik yapıyorsun? Bırak da. Tamam sen sola sola geç, ben sağa geçeyim. Aynen, karşılıklı alışveriş böyle güzel. Bakın burada Türkiye'de olan bir marka da var. Oo, senin burada ne işin var dostum? Ay buranın gerçek trafiğini var ya, iyi ki görmediniz, video bile olsa kafayı yersiniz. Çünkü burada ne biliyor musunuz? Ee, ehliyet alanların birçoğu dil bilmediği için bir şekilde ezbere sınavları geçmişler. Kural nedir, ne değildir bilmiyorlar. Dayı yol vereceksen ver, vermeyeceksen ben, ben alırım senden yolu ya. Ee, seninle mi uğraşacağım? Şuradan da girelim. Şu taksicinin önüne geçelim. Of of. Bu da ne kadar tehlikeli duruyor değil mi? <laughs> Birazdan hızlı yola gireceğim. Bakalım orada trafik var mı? Yoksa yapıştırır gideriz. Hemen yolumuz zaten yirmi sekiz dakika kalmış. on dakikaya yolumuz biter gibime geliyor. Bakın sonbahar geldi buralara. O kadar güzel ki tam şiirlik. Tabii yağmur yağınca artık sevmiyorum tabii de. Bir de biz motor motorcular için bu yapraklar çok sıkıntılı. Ben bu ülkede iki kere kaza yaptım. İkisi de yapraklar yüzünden. Bir yerde toplanıyorlar. Böyle frene hafif bastın mı böyle kaymak gibi yapışıyorsun yere. Hatta bir tanesinde çok fena kaburgamı çatlatmıştım. Böyle deli deli olmuştum. on gün on beş gün falan yatmıştım yani. Yani o yüzden bakalım. İnşallah bu sonbaharda bir kazamız belamız olmaz. Buraları da yeni öğrenci yurtları yapıyorlar. Deli gibi öğrenciler var burada. Deli gibi o kadar işlerine geliyor ki yurtta kalmak.
Çünkü partinin dibine vuruyorlar. Eğlencenin dibine vuruyorlar. E devlet baba zaten bakıyor. Hiçbir sıkıntıları yok. Yapıştırıyorlar. Hadi bakalım. Bizim elemanlar, Türk elemanlar diyor ki burada bir kestirme yol var, oradan götür diyor. Ulan yarın öbür gün evlerine ceza gelecek, haberleri yok. Sırf yolu bir dakika daha kısaltmak için ha, hani e, o binaların etrafından dolanmayıp da direkt buradan girmek için. Lan ne gerek var? Kamil misiniz siz ya? Evet, trafik yok ama olsun. Trafikte yine bir sürüş yapalım bakalım dedik. En azından bir bize de bir sohbet muhabbet oldu. Canım sıkıldı. Sabahtan beri bir ton iş hallediyorum var ya. Abo abo. Anlatamam. Pasaporta başvuruyorum arkadaşlar. Ee, o yüzden sabahtan beri git resim çek, git o kağıdı getir, bankaya git. Ya banka sistemini değiştirmişler. Kafayı yersin. Bankaya git. Ya mesaj geliyor, bankaya git diyor. Bankaya gidiyorsun, ee, telefonla araman lazım diyor. Böyle var ya, kartımı blok etmişler. Neden, nedenini soruyorum. Ya yeni sim, sim yolladık. Yani yeni pin kodu yolladık diyorlar sana. Ya arkadaş yeni pin kodu yolladın da bunun benim neden bundan haberim yok? Benim pinim bellidir yani. Yıllardır aynı pini kullanıyorum. Adam çıkmış bana gelmiş diyor ki biz sana yeni pin yolladık. Sen giriş yaparken eski pini girmişsin iki üç kere. Biz de seni blok ettik. Ulan Allah Allah. Yeni pin nerede diyorum. E diyor ki app'inde gözüküyor. Ulan app'e giriyorum, harbiden yeni pin var ama benim yeni pin olduğumdan haberim yok. Hani haberim olsa zaten girer yine pinimi değiştiririm. Neyse bugün gittik onu hallettik şükür. beş yıllık şey istiyorlar benden. Ee, banka statementleri istiyorlar. Yani banka döküm özetini istiyorlar. beş yıllık. Ya arkadaş e, bankaya gidiyorum, araman lazım diyor. Arıyorum, kendin yapman lazım diyor. Ulan ben beş yıllık her gün şeyini girip nasıl kendim çıkarayım? Yani sen bankasın, bir tuşa basacaksın. Neyse ki Allah'tan telefonda iyi bir çocuğa denk geldim. Merak etmeyin ben sizin adınızı halledeceğim dedi. Ee, başvuruyu yaptı. beş gün, beş iş gün içinde geleceğini söyledi. Ee, ondan sonra gidip resmimizi çektik. Sakallarımı da kestim zaten, canım sıkıldı ama olsun. Şu vatandaşlığı aldıktan sonra kafamız e, rahatlayacak diye düşünüyorum. Yine biri beni aramış ama paso arıyorlar. Hep para için arıyorlar. Allah'ım aramasınlar, aramasınlar. Para için aramasınlar. Üf, anlayacağınız böyle değişik bir ortam var.
Ondan hariç bakalım işte eğer her şey olumlu geçerse geç geç Türk, yüzde bir milyon Türk. Ya şey zannediyorlar. Böyle sollayıp bir önüne geçtim. E sen ışıklarda duracaksın. Ben sen gene önüne geçeceğim. Ne, ne anladım ben bundan? Ne anladım ben bundan? Hadi bakalım. Ha? Kezban. Bir bunu bizim Türkler, bir de böyle e, diğer üçüncü sınıf ülkeleri bunu yapıyor. Dün gece yolda sürüyorum. Bakın arkadaşlar, ışıklar şurası, yani duruyor, tamam mı trafik? Duracak yani, durmuş. Adam şey yapıyor. Son gaza basıyor, geçiyor önüme kırıyor. Oğlum manyak mısın? Ruh hastası mısın? Hani otoban olsa, ışık olmasa bas git, lafım yok. Ben zaten yavaş şeritte ilerliyorum. Sen hızlı şeritten bas git. Tek şeritlik yolda önümde trafik var. Bana sinirleniyor. Niye gitmiyorsun diyor. Oğlum ben hayalet miyim, içlerinden mi geçeyim adamların lan? Vallahi ayar ediyorlar adamı ya. Diyor ki niye gitmiyorsun? Nereye gideyim lan, önümde araba var. Ha, bu arabadan daha ne kadar mesafe koyayım kendime? dört saniye mesafe kuralı var kuru yolda. Koymuşum mesafeyi, bırakmışım. Sen daha neyin bıdı bıdısını yapıyorsun yani. Allah Allah. Ha bak ya, ne gerek var bu kadar hızlı gitmeye? Yol kırklık zaten. Allah Allah. Allah'ım. Sen bizim insanlarımıza akıl ver, fikir ver. Gerçi sen veriyorsun da onlar şemsiye tutuyorlar. Yol açık mı? Yol açık. Ha, ne oldu? Embesil. Allah Allah. Yemin ediyorum ya. Demek istediğim olay şu, bakın mesela. Ben şimdi biraz hızlanayım. Öndeki arabalarla mesafemi bir kapatayım. Bu da kırklık yol, tamam mı? Hani her yerde kamera var zaten. kırkın üzerine çıktınız mı? Mesela bakın mesafe bu. Tamam mı? Buradan son sürat gelip önüme giriyor. Lan oğlum mal mısın lan? Ya inşallah bunlar onları izliyorlardır da var ya, o kadar güzel annelerinize küfür gidiyor ki anlatamam. Yani bu hani annelerinin başları falan ağrıyor. O ba- baş ağrısı değil, kulak çınlamasından. Çınlatırım abi, ben iki tekerin üstündeyim. Senin bana bunu yapmaya hakkın yok ya. Sen bana bunu yaparsan ben de ailendeki, sülalendeki bütün kadın kişilere doğal olarak küfür etme hakkım da var. Ya ediyorum da kimse kusura bakmasın. Videolarda etmiyorum. Hani öyle çıkıp millete küfür var biri e, gö- gibi gözükmek istemiyorum ama yani ne gerek var? Çıkıp bir anda önüme giriyorsun. Bazıları var o kadar hızlı yanımızdan geçiyorlar ki sarsılıyoruz be. Marifet zannediyorlar.
Yani o yüzden bu tür şoförlere hep beraber yorumlarda küfürlerin baş harflerini yazalım. Hepimiz e, bunlara böyle toplu bir şekilde bir e, yollayalım ki rahatlasınlar. Çünkü anladım, psikolojik olarak onu istiyorlar bunlar. Onu yapalım ki rahatlasınlar. Yani yaptıkları şeyin e, değeri olsun, amacı olsun yani. Oh desinler, bugün de anamıza bacımıza sövdüler desinler yani. Ya hiç düşünmüyorlar milletin evlatlarını ya. Ya Allah korusun ben dengemi kaybedip düşsem. Arkamda akan trafik. Ya ne yapacaksın? Kendi hayatını da yaktın, benim hayatımı da yaktın. Yani ne anladım ben bundan? Ya üç şeritlik yol olur. Tamam mı? Basar gidersin, önün boş olur. Bakın trafik burada başlamış. Normalde bu yolda hayatta trafik olmaz. Hani ben bazen bizim motorculara da kızıyorum. Ya onlar da çok dengesiz. Demiyorum motorcuların suçu yok. Ya mesela tamam biz böyle yollarda trafiğin sağından akıp gidebiliyoruz ama gidilecek yerler var, gidilmeyecek yerler var. Geçen trafikte duruyorum. Trafik işi ya, yani kırmızıda en önde duruyorum. Böyle sağ tarafımdaki kaldırımla aramda böyle bir yetmiş santim falan var. Ya Kamil artistlik yapacak diye o kadar hızlı gelip durdu ki vallahi böyle yere yapıştı. Sağlam da düştü. Elimi bile uzatmadım. Ya niye o kadar hızlı geliyorsun? Geldiği yol zaten otuzluk yol, anlatabiliyor muyum? Yani otuzluk bir yolda geliyorsun sen. Yani niye bu kadar hızlı yapıyorsun? Kırmızı ışık yanmış. Kırmızı ışığı görüyorsun. Dur. Yavaşla. Gel o araya yine gir. Ama yavaş gel. Mesela burada da öyle. Mesela ben şu an e, şeyle gidiyorum. Dikkatli gidiyorum. O bahsettiklerim öyle. Buradan bir geçiyorlar. Puf, oo, oğlum sakin. Sakin. Çift tekeriz zaten. Sıkıntı büyük. Anlatabiliyor muyum? Sıkıntı büyük. Kafayı yemiş bu millet. Neyse ben biraz iş yapacağım o sırada. Açayım oraya gidene kadar olsun. Yoğun değil diyor. Zaten ne zaman yoğun oldun ki? Şimdi yoğun değil, yoğun değil diyorsun. Allah Allah. Yani demem o ki iki çeşit sürücü var. Net. Bir geri zekalılar, bir de harbiden akıllılar. Yani ortası yok bunun. Kimisi var şey, yani akıllı sürüyor yolunda. Kimisi de var ne karşısındakini düşünüyor ne de kendi canını. Hadi arabadaki anlarım, arabadaki rahat. Motora çarpsa en fazla kaportası falan gider ama motorcu ya da motorcu kardeşler biz öyle değiliz. Ben de seviyorum deli gibi hız yapmayı ama müsait yerde. Hani gerçi benim altımdaki motor yüz yirmi beşlik, ne kadar hız yapabilirsin? En fazla zorla seksen doksanı görürsün. O da böyle çok zorlaman lazım. Ee, yani ona da gerek yok. Ya ben şahsen e, saçma sapan yollarda hız tutkunu değilim. Olmak da istemiyorum zaten.
Çünkü motorun kazası çok pis oluyor. Her ne kadar motor sürmeyi bilsek de profesyonel değiliz. Mot- profesyonel motorcular çok başka. Hani onlar bile kaza yapabiliyorlar ki kendini düşün. Ya mesela bu orta yolda gidiyorum değil mi? Normalde bu şeritte gitmemem lazım ama önümde ee, yavaş bir trafik var. Mesela ben bu yoldan gidiyorum ya, benim de sağımdan gelip beni hani böyle e, geçmek isteyen var, sollamak isteyen. Oğlum manyak mısınız lan? Ya Allah korusun bak bir bak mesela ben geldi, ben yol veririm bu arkadaşa. O da kendince bana yol verdi. Güzel. Hızlı gelmiyor. Ya Allah korusun bir şey olur, ben seni görmem, hafif böyle bir sağa yatarım. Sen de benden kurtulmak için ha gelir şu arabaya girersin. Ah bitti gitti. Ne yapacaksın? Boynun, belin, kıçın, başın her yerin kırıldı. Ne yapacaksın? Hı? Buradakilerin birçoğunun annesi babası da yok. Yani şundan sebep yok. Hepsi gurbetçi. Londra için konuşuyorum. Ne yapacağım? Bakanın yok, edenin yok. Sakat sakat takılacağım. Varsa bir iki arkadaşın şanslısın. Kamil oğlum, kamiller. Uyuz oluyorum yemin ediyorum. Şimdi diyeceksin abi sert konuşuyorsun. Konuşurum abi, benim hayatım e, burada söz konusu ya. Yani kimse kusura bakmasın yani. Ben gelip de bir geri zekalı yüzünden gelip de bir kaza yapmak istemiyorum yani. O günkü o ışıklarda dibimde gelip duran çocuk dedim ya. Yani gelip hızını alamayıp dengesini kaybetse, bana vursa bir ton masraf biliyor musunuz? Bakın motoru sıfır almışım ben. E zaten işler yok. Ya oğlum Allah Allah, neyse ya, neyse sakinim ya. O yüzden sıkıntı yapmayacağım. Ben yine kurallar neyi gerektiriyorsa onu yapacağım. Allah. O ne lan, ne attınız siz yere? Ah o değil de var ya, başım çatladı. Şuradan bir yapıştıralım biz. Ben şu ana kadar daha hızdan veya ne bileyim saçma sapan bir şeyden ceza yemedim. Üç cezam var. Üçü de ee, park cezası. Bir tanesi zaten motor alanındaydım. Çizgisi çizi, e, silinmiş meğersem. Tam da böyle götürüp çizginin bir santim dışına koymuşum. Yani haklı olarak ceza evet, ama gerçi itiraz ettim, kabul etmediler, ödedik. Ama orada bence ben haklıydım çünkü çizgi gözükmüyordu. Silikti ya. Mesela şu yerdeki gibi bile değildi yani. Hani şu beyaz var ya. Normalde öyle olması lazım. Yoktu yani. Cezayı gördükten sonra orada bir motorcu sağ olsun dedi ki bak buraya biz, biz de zamanında dikkat etmedik. Hatta vatandaşlık sınavına gireceğim yerdi. Öyle olsun dedim. Tamam dedim. Ne yapalım dedim.
Ödedik. Ondan öncesi üç dört yıl önce başka bir şehirde kalıyordum. Havai fişek gösterisi vardı. Ona şey yaptım. Hani ondan sebep e, gittim bir yere park ettim. Meğersem o gün orası çok kalabalık olacağı için park edilmiyormuş. Orada da sarı bir, sarı değildi. Hangi renkti ya? Bu cezaların da şeyleri var, renkleri var. Kırmızı atıyorum en kötüsü. Bir de orada yedim. Hatta bir ara polisler evimizi bastı falan. Dediler ne kadar suçum var bu ülkede. Dedim iki tane, o zaman iki taneydi. Dedim iki tane cezam var. Oo sen çok tehlikeli adamsın diye falan dalga geçtiler bende. E, ama hiçbir işlem yapmadılar. Çünkü sicilimiz temiz Allah'a şükür. Hiçbir sicil yok. Yani bir G B T'miz komple burada temiz. Ondan hariç öyle yani. Ben de eve geldim. Hem de iş bekleyeceğim. Akşam düğün var, ona hazırlanırım belki, bilmiyorum. Gider miyim gitmez miyim? Ee, izlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Umarım Londra'da görüşürüz sizlerle. Umarım herkes e, gelmek isteyen buralara gelebilir. Oha abinin boyuna bak. Oha oha abi diyorum ama benden on yaş küçüktür o çocuk. Hoppa. Evimin yolunu seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Görüşürüz. Hadi ciao bella gençler.